700.000 TL ile 800.000 TL arası bir araç almak istiyorsunuz. Ama bu bütçeye hangi araçlar alabilirim? En mantıklı araç hangisi diye düşünüyorsanız doğru videodasınız. Bugün sizler için 700.000 ile 800.000 TL arasında alınabilecek en mantıklı araçları derledim. Eğer hazırsanız haydi videomuza geçelim. Hemen listeye geçmeden önce şu iki uyarıyı yapayım. Önceki 500 ile 600 bin TL arasında alınabilecek arabalar listesinde olduğu gibi bu listede de yine 1, 2, 3, 4 diye bir sıralama yapacağım. Ama bu sıralama bir arabanın bir arabadan daha iyi olduğu anlamına gelmiyor. Yani birinci sıradaki en iyi araba sonuncu sıradaki en kötü araba anlamına gelmiyor. Bunun baştan uyarısını yapayım. Diğer bir söylemem gereken şey ise bu liste tamamıyla bugüne kadar tecrübelerim sonucu, çevremden duyduklarım ve araştırmalarım sonucu oluşturduğum bir liste. Birazdan sayacağım araçların kendimce şöyle kriterlerle değerlendirdim. Kullanıcıya en az sıkıntı çıkaracak, sıkıntı çıkarsa bile çok fazla masraf yapmadan halledilebilecek ve görüntü şekil itibariyle de güzel olan araçları sizler için derledim. Haydi listemize geçelim. Listemizin birinci sırasında Opel Astra J kasa bizi karşılıyor. Önceki 500 bin 600 bin lira arasında alınabilecek en iyi araçlar listesinde de Astra J vardı. Evet, 500-600 bin TL arasında da Astra J'yi bulabilmek mümkünken 700 bin, 800 bin hatta 1 milyon lira civarında da Astra J kasayı bulabilmek mümkün. 500-600 bin bütçeyle alınabilecek Astra J 2013-2014 modellerdeyken bu fiyata 700 bin 800 bin liraya 2017-2018 hatta bulabilirseniz, iyi araştırırsanız 2019'a kadar bu fiyatlara bu aracı bulabilirsiniz. Biraz Astra J'den bahsetmek gerekirse önceki videomda da bahsettiğim gibi benim Opel'in çıkardığı en sevdiğim kasası, en sevdiğim araçlarından biri. Yine önceden de söylediğim gibi Opel'in benim için son Alman diyebileceğim araçlarından biri. Gerek görüntü itibariyle gerek kalite hissiyatı itibariyle gerçekten dönemine göre çıkan en iyi araçlardan biri. Dış görünüşüyle de en azından benim için göze çok iyi hitap eden, gerçekten güzel tasarlanmış. İç dizaynıyla da bazı araçlar vardır. İçine binersiniz ve size araç çok iyi hissettirir. Bu araç da benim için öyle bir araç. Yani koltuğuna oturduğunuz an sürüş yapmak isteyeceğiniz araçlardan biri. Şimdi aracın biraz özelliklerinden bahsetmek gerekirse dönemine göre çok iyi bir yol tutuşuna sahip. Gerçekten virajlara korkusuzca girebileceğiniz, yol hakimiyetinin kuvvetli olduğu araçlardan biri. İç malzeme yapısına baktığımız zaman plastik aksamın çoğunlukta olmasına rağmen kaliteli hissettiren bir araç. Yine çok fazla lafı uzatmayayım. Aşırı derecede bütün araçların özelliklerinden çok fazla bahsetmeyeceğim. Şöyle bir de Astra J'nin eksilerine geleceksek yine önceki videomda bahsettiğim gibi bu araçlarda kronik olarak bir termostat arızası durumu mevcut. Fabrika çıkışı bu araçlar 110 dereceye veya 105 derece civarında fan açtığı için bundan dolayı araç o vakte kadar çoktan hararet yapmış olabiliyor. Bu yüzden özellikle yaz aylarında çok fazla sıkıntı çekebilirsiniz. Onun dışında 1.4 ve 1.6 benzinli motorları gerçekten çok yakıyor. O yüzden bu araçları alıyorsanız özellikle 2017, 2018, 2019 modelleri alıyorsanız 1.6 dizelini tavsiye ederim.
Hemen şöyle kısaca bir araya gireyim. Kanalım yeni olduğu için desteklerinize ihtiyacım var. Lütfen 2 saniyenizi ayırarak aşağıda abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi desteklerinize çok ihtiyacım var. Bu yüzden kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Lafı çok fazla uzatmadan ikinci aracımıza geçelim. İkinci aracımız ise Toyota Corolla. 700 bin ile 800 bin TL arasında alınabilecek olan en iyi araçlardan biri de Toyota Corolla'nın 2017 veya 2018 bulabilirseniz, denk düşürebilirseniz, özellikle bazen sarı siteler dışında, özellikle Facebook grupları, Instagram'da bazen bu tür gruplar bu araçları daha uygun fiyata verebiliyor. Eğer daha iyi araştırırsanız gerçekten 2019 kasasında, yani yeni kasasında bu fiyatları alabilirsiniz. Tabi biraz araştırmanız gerekecek ama ben onun bir eski kasasını şu an baz alarak konuşacağım. Onun da 2017-2018 kasasını tercih edebilirsiniz bu fiyatlara. Özellikle 1.4 D4D motorunu önceki videoda yanlış söylemiştim. Tercih ederseniz sizi çok üzeceğini düşünmüyorum. Hem yakıt manasında hem de motorun sağlamlık konusunda gerçekten memnun olacağınızı düşündüğüm araçlardan biri. Bazı araçlar vardır, hani yağını suyunu değiştir bin git derler. Bu araçta tam olarak öyle araçlardan biri. Motor yürüyen bakımından gerçekten sorunsuz diyebileceğimiz araçlardan, kullanıcısını üzmeyecek araçlardan biri. Görsel olarak baktığımız zaman evet, benim belki çok hoşuma gitmeyen bir tasarımı var ama yine de bu fiyatlara kötü durmayan ve motor mekanik olarak çok mantıklı araçlardan olduğu için bu listeye bu aracı da koydum. İç olarak da, iç mekan kalitesi olarak da yine aşırı kötü hissettirmeyen araçlardan biri. Bu nedenle bu fiyatlara Toyota Corolla'yı da tercih edebilirsiniz. Ve geldik listemizin 3. sırasına. Listemizin 3. sırasına belki koymasam çok fazla kişinin yorum yapacağı, önceki videomda koymama rağmen neden Fiat Egea'ya koymadın diyenler için listemizin 3. sırasına Fiat Egea'yı koydum. Fiat Egea'ya baktığımız zaman yine bu aracın 2021, 2022, 2023 modellerini bu fiyat bandına bulabilirsiniz. Şöyle Fiat Egea'ya baktığımızda ise çok sorunsuz bir araç diyemeyeceğim. Ancak şöyle bir iyi yanı var. Sorunun çözümü ve sorunun masrafı konusunda gerçekten uygun olduğu için çok mantıklı alınabilecek araçlardan biri oluyor. Ve bu fiyat bandına da yeni modellerini alabildiğimiz için, ki biliyorum aranızda bu fiyatlara bir araç alırken bazı insanlar için eski ve kaliteli olmasındansa modelli ama özelliklerin düşük olması daha önemli olabiliyor. O yüzden de bu listeye Fiat Egea'yı da ekledim. Tasarım olarak baktığımız zaman C sınıfında alınabilecek yine LED farlarıyla, beyaz dışında olan renkleriyle gerçekten fena durmayan güncel araçlardan biri. İç tasarım kalitesine geldiğimizde gerçekten kötü. Plastik yoğunluğunda ve bu plastiğin kötü hissiyatıyla da karşılaşıyorsunuz maalesef. Tabi diyebilirsiniz ya bu fiyatlara 2023 model bir araba alıyoruz ve sen hala plastiğe mi takılıyorsunuz derseniz. Evet, öyle de diyebilirsiniz ama biraz daha iyi olabilirdi. Açıkçası bana birazcık kötü geliyor. Multimedya tarafına baktığımızda da güncel şu an aktif çoğu araçta bulunan özellikler Fiat Egea'da da mevcut. Bu konuda gerçekten artısı olduğunu söyleyebilirim. Motor konusuna geldiğimizde 1.4 Fire dışında 1.3 Multijet veya 1.6'sını Tercih edebilirsiniz ama kesinlikle ve kesinlikle 1.4'ünü tavsiye etmiyorum. Yine lafı çok fazla uzatmadan diğer bir aracımıza geçiyorum. Listenin 4. sırasına ise Renault Fluence'ı koydum. Renault Fluence artık üretilmemesine rağmen bana kalırsa önceki videoda da dediğim gibi kaliteli hissettiren ve zamanına göre gerçekten iyi özelliklerin olduğu bir araç. Görsel olarak da özellikle 2013'te geçirdiği makyaj sonrası göze çok iyi hitap eden ve multimedya ve güvenlik sistemleri açısından da zamanının ötesinde bir tasarıma sahip olan Fluence 700 bin 800 bin TL bütçeyle alınabilecek en mantıklı, en konforlu araçlardan biri. Yine bu aracın da 1.5 dizel 110 beygirlik versiyonu sizi çok memnun edecektir. Biliyorsunuz ki 1.5 DC motorlar çok sağlam oluyor. Özellikle eğer alabiliyorsanız ki bu fiyatlara çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. EDC şanzımanlı versiyonunu alırsanız daha da memnun olursunuz. EDC şanzıman da gerçekten o da sorunsuz şanzımanlardan bir tanesi. Tabi Renault Fluence'ın da son üretim yılı olan 2016 modelini almanız da size tavsiyemdir. Bu fiyatları alıyorsanız en son çıkan modelini almanız daha mantıklı olacaktır. Listemizin 5. sırasında ise Ford Focus bizi karşılıyor. Ford Focus 3.5 diye geçen bu kasa iç dış tasarım olarak ve özellik bakımından gerçekten beğendiğim, gerçekten güzel olan araçlardan bir tanesi. Döneminde rakibi olan Astra J ile yol tutuşu bakımından bir rekabet halindeydi. Bildiğim kadarıyla testlerde Ford Focus 3.5'un Astra J'den biraz daha iyi yol tuttuğu ortaya çıktı. Tasarım olarak gerçekten şık duran, özellik bakımından da gerçekten dolu olan bu araç iç mekanının yine Astra J gibi kaliteli hissettirdiği ve multimedya sistemi olarak da gerçekten dolu olan araçlardan biri. O dönemde çok yaygın olmayan otomatik park gibi özellikler de bu araçla birlikte geliyordu. Ford Focus 3.5 hakkında söyleyebileceğim olumsuz yönlerden arka kısmının bir tık dar olması ve yüksek hızlarda 140-150 kilometrenin üzerinde rüzgar sesinin alması, özellikle dizel motorlarda içeriye çok fazla motor sesinin gelmesi bu aracın olumsuz diyebileceğim yanlarından biri. Onun dışında 700 bin lira ile 800 bin lira arasında alınabilecek en mantıklı araçlardan biri. Şimdi geldik listemizin 6 numarasına. 6 numaraya koyup koymama arasında kararsız kaldığım ama motor mekanik olarak sorunsuz olduğu için, sırf sadece bazı insanlar bunu aradığı için bu aracı da koymaya karar verdim. Listemizin 6. sırasında ise Honda Civic yer alıyor. Honda Civic'in 2012 sonrası ürettiği FB7 kasa diye geçen modeli şekil itibariyle pek güzel olmasa da motor mekanik olarak sağlam olduğu için ve yol tutuşunun gerçekten iyi olduğu için bu listeye ekledim. Bu araç üstünde çok fazla durmayacağım ama alıyorsanız da 1.6 i-VTEC'ini öneririm. Onun dışındaki diğer modellere çok fazla bakmanızı önermem. Bu fiyatlara 2012, 2013, 2014 modelleri geliyor. Daha iyi seçenekler mevcut fakat yine dediğim gibi Honda olmasından kaynaklı, motorunun sorunsuz olmasından kaynaklı alınabilecek araçlardan biri. Ve geldik listemizin 7. sırasına. Listenin 7. sırasına ise Renault Megane'ı koydum. Şu anda oldukça popüler olan en iyi otomobillerden biri.
Ülkemiz de bu aracı gerçekten sevdi. Yani bir dışarı çıktığımızda bu araçlardan çok fazla görüyoruz. Çünkü baktığımız zaman aracın tasarımının güzel olması, iç kısmının bir aileye hitap edebilecek bütün donanımlara sahip olması ve özellikle 1.5 DCi motorunun yakıt ekonomisi ve sağlamlığı ve fiyat konusunda da verdiği bu güzel özelliklerin yanına ucuz diyebileceğimiz, uygun fiyat diyebileceğimiz seviyelerde olmasından dolayı bu araç da gerçekten tutulan bir araç oldu. Bu aracın da 1.5 DC'si sizler için mantıklı olacaktır. 750 bin ile 800 bin lira arasında Renault Megane'ın 1.5 DC'sini 2016 veya 2017 modelini bulabiliyorsunuz. Yine EDC şanzımanıyla birlikte sizlere uzun süre kullanım imkanı sağlayacağını düşündüğüm araçlardan biri. Tabii iç kaliteye baktığımız zaman, iç mekan kalitesine baktığımız zaman plastik parçaların çokluğundan kaynaklı birazcık kalitesiz hissettirse de sunduğu diğer özellikleriyle bunlar çok görünür olmuyor. Bundan dolayı Renault Megane'da bu fiyatlara alınabilecek en iyi araçlardan biri. O yüzden bu listeye de koydum. Ve geldik benim için listenin başında hani 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralama yapacağım. Bu araçların birbirinden iyi özellikleri olmasına kaynak değil, karışık olarak koydum dememe rağmen bana göre bu listenin birinci sırası ve bana göre alabileceğim en mantıklı araba ki şu anda aktif olarak kullandığım araba Volkswagen Passat B7. Evet, listemizin 8. sırasında Volkswagen Passat'ı koydum. Bu aracın şu an 2012, 2013, belki zorlarsanız 2014 bir iki parça boyalı, bir iki parça değişenlisini bu fiyatlara bulabiliyorsunuz. Şöyle bir Passat'a baktığımızda ise tasarım olarak gerçekten D segmentinde çok kaliteli bulduğum, görünüş itibariyle de kaliteli hissettiren orta premium arasında bir araç. D segmentinde 2023 öncesi rakipsiz bulduğum araçlardan biri. Zaten 2023 itibariyle Volkswagen Passat Sedan'ın üretimi durdu ve Station Wagon'a geçildi tamamıyla. Üretimi durana kadar rakipsiz bir şekilde Türkiye'de satış rekorları kıran bir araç Volkswagen Passat. Bu listeye koyduğum B7 kasa ise 2011 ile 2014 arası üretildi. Çok fazla tercih edilen araçlardan biri oldu. Özelliklerine bakacak olursak da iç aksamının yumuşak plastiklerle, deri hissiyatlı yumuşak plastiklerle kaplı olması gerçekten çok kaliteli hissettiriyor. İç hacminin genişliği ve iç tasarımının gerçekten kaliteli hissettirmesi bu aracın en büyük artılarından biri. Yol tutuşuna baktığımız zaman çok iyi diyebileceğim bir yol tutuşa sahip. 1.4 TSI olsun, 1.6 TDI olsun, 2.0 TDI olsun, bu motorların hepsi de alınabilir. Çok fazla sorun çıkarmayan, sizi çok fazla üzecek olmayan motorlar bunlar. Özellikle tabii bunu DSG şanzımanla birlikte öneriyorum. Manuel almanıza gerek yok. DSG'nin sizi korkutmasına da gerek yok. Gerçekten düzgün kullanıyorsanız, özellikle 2012 sonrası aldığınız araçlarda DSG'nin güncellemesinden kaynaklı sorunlar biraz daha azaldı. Yine tabii DSG'nin kendinden dolayı olan sorunları da mevcut, yok demiyorum ama yine dikkat ederseniz, DSG'yi kullanmayı bilirseniz gerçekten sizi üzeceğini düşünmüyorum. Konfor konusuna baktığımız zaman da gerçekten konforlu diyebileceğim araçlardan biri.
Zamanına göre birazcık multimedyası bana göre geri kalmış geliyor. Ama onun dışında dediğim gibi hani bazı insanlar vardır Apple CarPlay yok diye araç almazlar. Ben öyle insanlardan olmadığım için bunu çok kafaya takmıyorum. O yüzden dediğim gibi bu fiyat bandına alınabilecek en mantıklı araçlardan biri olduğunu düşünüyorum. Daha çok fazla anlatırım, çok fazla bahsederim ama süreye sığdırmaya çalıştığım için araçlardan çok kısa bahsediyorum. Çok böyle kritik, önemli noktalarına değinmeye çalışıyorum. Evet, yine bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkesin anlayabileceği şekilde araçları listeleyip size aktarmaya çalıştım. Çok fazla detaya girmeden, çok fazla teknik bilgiye girmeden araçları sizlere anlattım. Sizler bu saydığım araçlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu saydığım araçlardan herhangi birine sahipseniz lütfen yorumlarda benim fikirlerime katılıp katılmadığınızı belirtirseniz sevinirim. Yine sizin benim bu videoya sığdıramadığım veya söylemeyi unuttuğum bilgileri yorum kısmına belirtirseniz sevinirim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.